Sırrı Sakati bir gün Bağdat'tadır. Bağdat'tadır. Bu Sırrı Sakati kim biliyor musunuz? Şöyle bir adamdır. Diyor ki, Yüce Allah'a karşı işlediğim günahlardan dolayı her gün burnumun ucuna bakarım. Şöyle bakarım diyor. Yani aynaya bakarım diyor. Acaba günahlarımdan dolayı yüzüm simsiyahlaştı mı diye. Biz ayna benden daha güzeli var mı diye bakıyoruz. O diyor ki yüzüm karalaştı mı acaba günahlarımdan ötürü? Aramızdaki fark. Bu Sırrı Sakati Bağdat'ta dükkanlarının bulunduğu bir yerde var. Sırrı Sakati'nin de dükkanı var. Ticaret yapıyor. Müthiş bir ateş çıktı. Yangın tarumar ediyor ortalığı. Sırrı Sakati ne oldu dedi. Dediler ki Bağdat çarşısı yandı, kül oldu, kül. Biri koştu geldi ki Sırrı Sakati üzülme dedi. Yangın yandı ama senin kapına gelince, dükkana gelince, senin yanına gelince, senin dükkana gelince durdu. Ateş yakmadı senin dükkanı. Sırrı Sakati önce dediler ki senin dükkan da gitti. Arada seninki de yandı. Sırrı Sakati bundan dolayı çok üzüldü, mahzun oldu. Sonra dediler ki efendim senin dükkan yanmamış meğer, diğerlerinki yanmış. Arkadaşlarınki. Sırrı Sakati elhamdülillah dedi. Allah'a hamdolsun. Sonra birdenbire aklını başına getirdi. Ne yapıyorsun dedi. Sen diğer Müslümanların dükkanı yanmış. Sen kendi dükkanının peşindesin, derdindesin. Diğer Müslümanların malı yanmış, sen elhamdülillah diyorsun. Ben kurtuldum ya diyorsun. Bencillik yapıyorsun. Sonra döner ve şöyle der. Allah'a yemin olsun ki tam 30 yıldır, tam 30 yıldır yapmış olduğum bu şükürden dolayı Allah'a dua ediyorum ki Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et diye dua ediyorum. Allah bu kalbi hassasiyeti hepimize nasip eylesin inşallah. Bağdat-ı Cüneyt, bunların hayatlarında bizim için hakikaten ibretler vardır. Bağdat-ı Cüneyt bir dostunu camiye çağırdı, beraber gidiyorlar veya yolda karşılaştılar. Cüneyd-i Bağdadi ve dostu sabah namazına gidiyorlar. Bu sahur vakti gibi bir vakit. Tabi uyuyan çok. Hani şimdi sahurda uyanan çoktur da sahur için. O zaman sabah namazına uyanan çok az insan var. Yürürlerken sokakların içinden evleri görüyorlar. Zifiri karanlık. Evlerin çok azında ışık var. Sabah ışığı, namaz ışığı var.
Hazreti Cüneyd'in yanındaki Müslüman dost komşusu şöyle der. Ey Cüneyd, baksana insanlara, gafil insanlar, gaflet içinde insanlar. Şu anda kuşlar bile zikir halindeyken yeryüzüne inen melekler insanların safları arasında dolaşırken diğer insanlar hala gaflet halinde uyumaya devam ediyorlar. Bu insanlara ne dersin ey Cüneyt? Sabah ezanına kulak vermeyen, namaza kalkmayan bu insanlar bedbaht insanlar değiller mi? Yazıklar olsun şu gaflet içindeki Müslümanlara. Öyledir. Cüneyd-i Bağdadi kendisiyle namaza doğru yürüyen Müslümana dönüp bakar şöyle. Durur yani, yürümeyi durdurur bir an. Der ki, arkadaş keşke böyle konuşacağına sen de uyusaydın. Müslümanların aleyhinde konuşmasaydın. Keşke sen de uyuyakalsaydın da Müslümanların aleyhinde gaflette bulunmasaydın. İnsanlar hakkında insaflı davranabilseydin der ve yoluna devam eder. Doğrusu bir Müslümanın diğer insanlar hakkında özellikle iman etmiş ama gafleti var, hatası var, kusuru var. Onlar hakkında daha temkinli olması gerekiyor. Adamı getirdiler Peygamberimize. Şimdi ilahi dinleyeceğiz ama adamı getirdiler Peygamber'e. Adamın adı bilinen bir sahabi. Efendim, sakalından şarap damlıyor. Şarap yasaklamış ama o hala içmeye devam ediyor. Bugün içen yok mu? Müslüman olduğu halde. Çok. O gün de vardı. Adı Himar, adamın adı. Peygamberin yanına getirdiler. Sarhoş. Düştü düşecek. Hazreti Peygamber görünce onu üzüldü. Dedi ki seni ikaz ettik. Sana içme dedik, sen yine içtin dedi. Kaç defadır yanıma geliyorsun, getiriliyorsun. Daha yetmedi mi dedi. Ha, tövbe et artık dedi, yeter. Adam pişman, boynu eğik, peygamberin yanında ne diyebilir ki? Oradan biri dedi ki Allah senin belanı versin dedi. Lanet okudu. Lanet olsun sana, Hazreti Peygamber'in huzuruna sarhoş olarak gelmekten utanmıyor musun dedi. Hazreti Peygamber'in yüzü birdenbire böyle kıpkırmızı oldu. Demin sarhoşu görürken ki yüzünün hali başkaydı. Bu kelime üzerine hiddetlendi. Dedi ki ona lanet etme dedi. Allah ona lanet etmesin dedi. Çünkü bu adam evet içki içmiştir ama Allah'ı ve peygamberi seviyor dedi.
Bu adam Allah'ı ve peygamberi seviyor. Ona lanet edemezsin dedi. Siz bir çukura düşeni çukura mı itersiniz, kurtarmaya mı çalışırsınız dedi. Peygamber bakışı. Dünya Müslümanlarının en büyük kaybı bu bakışı kaybettik.